Kediler, bravo. İstiklal saldırısı şehitlerini Allah rahmet eylesin diyoruz. Bizim bitkiler de burada sapasağlam. Biz de bugün sapasağlamız. Ama unutmayın, İstanbul'a günübirlik biz de gidiyorduk. Kışın tercih etmesek de yani baharda gidiyorduk. Sonbaharda değil de ilkbaharda gidiyorduk. Onların arasında biz de olabilirdik kediler. Onun için PKK, YPG düşmanımız derken bunca videoda bak boşuna dememişiz bak. Bravo kediler, bravo. Onun için ne yapıyoruz? Projelerimizi devam ettirirken boşuna dua okumamışız yani. Bak daha yapacak bir sürü projemiz var. Yarıda kaldı mı bir anlamı yok. Optimum faydası için boşuna dua etmedik yani. Bak kibar konuşalım derken bak konuşmamız da bozuldu bak. İntikam, intikam, intikam alacağız. PKK'dan, YPG'den intikam alacağız. İntikam, intikam, intikam alacağız. PKK'dan, YPG'den intikam alacağız. Ah. Al. PKK'dan, YPG'den intikam alacağız. İntikam, intikam, intikam alacağız. PKK'dan, YPG'den intikam alacağız. İntikam, intikam, intikam alacağız. PKK'dan, YPG'den intikam alacağız. Bravo. Hadi. İntikam, intikam, intikam alacağız. PKK'dan, YPG'den intikam alacağız.
Zaten alıyoruz ama bizim projeler gibi yarıda kalmamalı. Kedi oldu mu? Ah. Bizim projeler gibi yarıda kalmamalı. Bizim de yapacağımız çok iş var. Anladın mı? Bravo kuşlar. Bravo kediler. Anladın mı? Bravo kedi, bravo, vereceğim. Vermeye devam edeceğim bekle.